Değerli dostlar, Kavram Kazıcılar kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize merhaba, hayırlı akşamlar. Ee, bugünkü konumuz yine çok önemli bir Kur'an kavramı üzerinde duracağız. Kur'an'a göre zulüm rejimlerinde yöneten, yönetilen ortak sorumluluğu konusunu işleyeceğiz. Özellikle e, dört ayet bağlamında. Kandırıldık mı? Rıza mı ürettik? Yani yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan? Ve ortaokuldayken, lisedeyken çok tartıştığımız bir konudur. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Buna benzer bir soru. Ee, zulüm rejimlerinde sorumluluk üsttekilerde mi, alttakilerde mi? Müstekbirlerde mi, müstadaflarda mı? Ne demek? İki yine Kur'an kavramı. Müstekbir, büyüklük taslayanlar, yönetenler, kibirliler, mele ve mütref, şımarıklar, e, hatta hatta ileri safhada tuğyan etmiş olanlar, tağut, sınırı aşmış olanlar. İzheb ila firavune innehu tağâ. Hazreti Musa'ya Allah subhanahu ve teala git Firavun'a, çünkü o azdı. Kendisini alemlerin Rabbi zannediyor. Ene rabbukumul âlâ diyor. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyor. Allah'ın yerine oynuyor. Bu nasıl bir zulüm? Allah'ın yetkilerine sahip oluyor, sormak istiyor ama zulüm yapmak istiyor. Düşünün yani böyle evrende Allah Subhanahu ve Teala gibi Rahman ve Rahim olan bir Allah değil de evreni farz-ı muhal yani. Bu ateistlerin zannettiği gibi evren kendili kendiliğinde oluşmuş olsaydı, e, yıldızlar arası savaşta bir zalim, gaddar birisi evrene hakim olsaydı halimiz nice olurdu? E bunu hiç kimse istemez ama ya ülke, ülkelerinde ama bunu buna rıza gösteriyor, gösteriyorlar. Rıza üretiyorlar. Giriş, hemen girelim o zaman konumuza. Lütfen desteklerinizi sürdürün bu naçiz kardeşinize. E, müs, e, masumluk mitinin, mit mit, mit mitoloji de oradan geliyor. Masumluk mitinin çöküşü. Kur'an bunu çöktürüyor. Tarih boyunca ruhban sınıfları zalim iktidarların günahını hafif, hafifletmek için kitlelere şu telkini verdi. Şuur altına. Dediler ki bu e, Firavun rejimlerine rıza üreten belhamlar, din adamları dediler ki siz fakirsiniz, ezilmişsiniz, kandırıldınız. Asıl suç yöneticilerin dediler.
Kur'an bu masumiyet mitini net biçimde reddeder. Zulüm sadece tepeden inen bir baskı değil, tabandan üretilen bir rızayla ayakta durur. Bu nedenle Kur'an'da cehennem anlatısı sadece firavunlara değil, firavunlara omuz veren alt tabakaya da yöneliktir. Nisa suresi doksan yedi. Hadi bununla başlayalım. Nisa suresi doksan yedi. İnnellezine tevaffahumul melaike zalimi enfusihim. O, o, o melekler canlarını aldığında o zayıflar, o yönetilenler, e, nefislerine zulmetmiş olanlar, kendi kendilerini kendi kendilerine zulüm et, ediyorlar yani böylece bir zalimi destekleyerek. E, melekler canlarını alırken kalu derler ki fîme kuntum, ya size ne oldu? Neden böyle bir zavallı duruma düştünüz? Neden cehennemlik hale geldiniz? Neden bir zalimi desteklediniz ve dünyanızı cehenneme çevirdiğiniz gibi ahiretinizi de cehenneme çevirdiniz? Sizin derdiniz neydi? Size ne oldu? Kalu derler ki kunna mustadafina fil arz. Biz yeryüzünde zayıf kimselerdik, yönetilen kimselerdik, gücümüz yoktu. Kalu melekler derler ki elem tekun ardullahi vasi'a. Ya Allah'ın arzı geniş değil miydi? Yani başka bir duruma geçseydiniz, başka bir toprağa gideydiniz. Allah Resulü Mekke'de e, zayıf kalınca Mekke müşrik sert oligarşik yönetimine karşı e, zayıf kalınca hicret ettiler. Sonra güçlendiler. Gönülden gönüle güçlendiler. Sonra Mekke'yi fethettiler. Siz de bu durumdan neden bu durumda kaldınız? Başka bir gruba geçeydiniz. Sadece bu hicret sadece bir coğrafya, e, navigasyon değildir değerli dostlar. Bir durumdan bir duruma geçmektir. Ya kime verek ya? Bunu çok duyarsınız. Ya sana zulmediyor. Seni e, yoksulluk sınırının altına itiyor. Aç bırakıyor. Ya kime verek ya? <laughs> İşte bu hicret edememenin zavallılığıdır ve bunu melekler kabul etmiyor. Allah'ın melekleri Allah'ın emrinden çıkmazlar. Gılazun şidadun e, e, la yasunallah ve amarakum ma yu'marun. Sanıyorsam böyledir. Cehennem zebanilerden bahsederken Allah Subhanahu ve Teala der ki ayetinde onlar çok şiddetlidir. Gazaptan vazgeçmezler ve kendilerine ne ver, ne emir vermiş Allahu Teala onu yerine getirirler. Melekler budur. Melekler Allah'ın emrinden çıkmazlar. Öyle cübbeli yalancıların dediği gibi yok ben işte bilmem Nakşibendiye'nin Halid'i kolundanım derken melekler korkar bırakır. Öyle bir şey yok. <laughs> Allah'ın melekleri böyle bir şey yapar mı? Polis evladımız bile böyle bir şey yapmıyor. Sen benim kim olduğunu olduğumu biliyor musun? Diyor Radara yakalanan Mercedes şoförünü, işte kodamanı. Valla polis evladımız diyor ki, valla ben senin kim olduğunu bilmem, onu anana sor. Sen bana ehliyet ve ruhsatını ver. <laughs> Sana ceza yazacağım. E ve bu polis kardeşimiz böyle yaparsa Allah'ın melekleri hiç affederler mi? Evet, melekler diyorlar ki Allah'ın arzı geniş değil miydi? Elem takun ardullahi vasiyaten fetuhaciru fiha. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Oraya hicret etseydiniz. Feulaike ma'vahum cehennem ve sa'at masira. Onların yeri cehennemdir diyor. Kime? Yönetenlere değil, yönetilenlere. Bir yeryüzünde zayıf kimselerdik, bizim gücümüz yoktu diyenlere, diyenlere diyor ki Allah Subhanahu ve Teala Nisa suresi doksan yedide onların varacakları yer cehennemdir. Ne kötü bir döşektir orası. Ne kötü bir kalınacak yerdir. Nisa doksan yedide mazlumluk savunmasının reddedilişi var. Melekler kendilerine zulmedenlerin canlarını alırken ne durumdaydınız derler. Biraz ses tellerimi ısıtayım. Biz yeryüzünde zayıf bırakılmış kimselerdik derler. Melekler Allah'ın arzı geniş değil miydi? Hicret etseydiniz ya derler. Allah'ın arzı derken Allah'ın imkanları. Nisa doksan yedi. Bu ayet Kur'an'daki en sarsıcı cümlelerden birisidir. Çünkü zayıflık savunmasını kabul etmez. Fiziksel güçsüzlüğü ahlaki sorumluluğa dönüştürmez. Fiziki, fiziksel güçsüzlüğü ahlaki sorumluluğa gerekçe yapmaz. Sorumsuzluğa. Sorumludur yani. Güçsüz de olsa sorumludur. En azından desteklemeyeceksin zulmü. Zulme razı olmayı kendine zulüm olarak tanımlar. Burada dikkat çekici olan nokta şudur. Ayet zalimleri değil, zulüm düzeni içinde kalmayı seçenleri sorgular. Yani Kur'an bu ayette yani. Bu Kur'an'a göre her baskı altında olan mazlum değildir. Buraya dikkat. Her baskı altında olan mazlum değildir. Belki de zulmü kendisi üretiyor. Her yönetilen masum değildir. Zulme sessizlik suça ortaklıktır. Başka bir ayettedir ki zalimleri desteklemeyin, zulüm, ateş size de dokunur. İki, Sebe otuz bir otuz üç. Yine bu meyanda muhteşem ayetler. Ee, biraz orijinalini okuyayım, çok hoşuma gider. Ve ezberimdedir. Ve bunu namazlarımda okurum. Sebe otuz birden başlayıp otuz üç, üç ayet zaten. Ve kâle lezine keferû len nu'mine bihâzel Kur'an ve la billezî beyne yedeyh.
Kafirler dediler ki biz bu Kur'an'a ve bu Kur'an'ın iki el arasındaki beyne yedey, yani Kur'an'ın tasdik ettiği gerçeklere, Kur'an'ın bildirdiği önceki ve sonraki ve Allah'ın yaratılmış ve tekvini ve tenzili ayetlerin hiçbirine inanmayacağız. Kur'an'ın eller arasındaki budur. Tefsirler genellikle derler ki işte Kur'an'dan önceki Tevrat ve İncil kastediliyor. Bu da kastediliyor, evet. Onlar da Allah'ın indirilmiş kitap, kitaplardır. Her ne kadar tahrif olmuşsa da. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُوفُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Siz o, bu, bunu böyle diyen zalimlerin Allah'ın huzurunda tevkif edilmiş duruşmaya çıktığını bir görseniz, يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ الْقَوْلِ. Birbirlerine lafı atarlar, dolaştırırlar. Yönetenler ve yönetin, yöneticiler, yönetilenler ve yöneticiler birbirlerini suçlarlar. Ve e, şöyle derler. يَقُولُ الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا. Zayıflar, müstadaflar, yönetilenler derler ki yönetenlere, yukarıdakilere, siz olmasaydınız biz müminlerden olacaktık, cennetlik olacaktık. Siz bizi bu cehennemlik hale getirdiniz. Bu sefer sazı müstekbirler alıyor, yönetenler alıyor. Ve kâlellezîne istekbarû lillezîne istudifû. Ve müstekbirler, yönetenler, yönetilenlere derler ki enahnu sadadnakum anil, anil hude. Biz mi sizi yoldan çevirdik? Bade izcâkum. Size hidayet geldikten sonra. Bel kuntum mücrimin. Bel kuntum mücrimun. Ve bilakis siz de bizim gibi suçlusunuz. Bizi niye suçluyorsunuz? Tam tersine siz bizi azdırdınız. Biz dedik ki bu kadar desteğimiz var. Demek ki bu biz doğru yoldayız. Bu sefer tekrar sazı yönetilenler alıyor. Ve kâle lezîne stud'ifu. Bel kun bel mekrul leyli ve nehari istemurûnena en nekfura billahi ve nec'ale ve nec'ale lehu endâda. Derler ki zayıflar, ama biz ne yapalım? Siz medyanızla, sihirbazlarınızla, efendim akademiyayla, medyayla ve bürokrasi gücüyle bütün bütün televizyonlar sizin elinizdeydi. Gece gündüz bizi hileyle kandırdınız. Ben, gece gündüz mekru, mekru, mekrul leyl. Biz iz, böyle şunu, şunu emrettiniz bize. İstemurunana, bize emrettiniz ki en nekfura billah, Allah'a inkarla, Allah, Allah gerçeğinin üzerini örtmekle, Kur'an gerçeğinin üzerini örtmekle bize emrettiniz. Ve ona ortaklar koşmakla, Allah'a ortak koşmakla bize emrettiniz. Bu cemaatler, tarikatlar ve onun destekleyenlerin din teşkilatları ne yaptılar? Allah'a ortaklar koştular. Bunu da emrettiler. Ve asarnun nedamete lemma ra'ur azab. Allah'ın azabını gördüklerinde pişmanlık gösterirler.
Ve cealna'l agla fi anaqillezine kafaru hel yüzzevne illa ma kanu ya'melun. O kafirlerin boyunlarına ağlalı geçiririz. Ağlalı demir halka diye çevrilir. Ne demir halkası kardeşim? Demir memir yok burada. Toplumdan, kamudan çaldıklarının utancını boynuna sararız. Cehennem öyle mahşer meydanına getiririz ve bunu da cehenneme atarız. Hiç affı yok der. Hiç affı yok. Hulul dosyama bakın. Hulul, ağlalın tekilidir. Ağlal hulul. Ali İmran yüz altmış bir. Bu, bu, bu dosyam, bu sohbet Türkiye'de viral oldu. Ne diyor? Onlar yaptıklarından başka şeyle mi cezalandırılacaklar? Bak, cehennem bir sonuçtur. Kaç gündür onu anlatıyorum. Cehennem bir ceza tevkif evi olmasının ötesinde yaptıklarının, insanların yaptıklarının sonucudur. Evet. Sebe otuz bir, otuz, otuz üç, otuz bir ile otuz üç arasını okudum. Bu pasajda cehennem bir mahkeme sahnesi gibidir. Müstekbirler, iktidar sahipleri, müstazaflar, onlara tabi olanlar birbirini suçlarlar. Ama kritik nokta şu. Allah bizi kandırdılar savunmasını kabul etmiyor. Tamam, siz zayıflardınız, sizi tamam affedelim, diğerlerini hapse atalım, cehenneme atalım demiyor. İki tarafı da birden. Atın hepsini cehenneme diyor. Kandırılmak iradeyi sıfırlamaz. Kör itaati mazur göstermez. Aklı iptal eden sadakati temize çıkarmaz. Sonuç ayette açık, açıktır. Hepsini beraber cehenneme sürükleyin. Bu Kur'an'ın kolektif sorumluluk ilkesidir. Bu sonucu beraber ürettiler. Kusura bakmayın. Üç, ruhban sınıfı nerede duruyor? Kur'an'daki ahbar ve ruhban eleştirisi Tevbe otuz bir tam da burada, bu noktada durur. Onlar Allah'ı bırakıp bilginlerini ve rahiplerini Rabler edindiler. İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah vel Mesih ibn Meryem. Hatta peygamberlerini Rab edindiler. Peygamber. Peygamber eşittir Allah dediler. Böyle bir şirke düştüler. Hristiyanlar dediler ki Allah üçün üçüdür. Baba, oğul, kutsal ruh. Bugün, bugün bir takım müşrikler de, adı Müslüman olan müşrikler de derler ki Allah eşittir Muhammed. Allah ayrı buyurmuş, tamam. Ve kâle Allah der. Ve kâle Resulullah der. İki, üç tane uyduruk hadis söyler. Ve Allah'ın kitabını örter, o uyduruk rivayetlerle din inşa ederler. Onun için bütün zulümleri bu inşa ettikleri yalan dinle temize çıkarırlar. Ama Kur'an'a göre dini araçsallaştıran, araçsallaştıran da buna rıza üreten de suç ortağıdır. Dört, sosyolojik çerçeve, rıza üretimi. Etienne Delarote der ki gönüllü kulluk La Boete'nin meşhur tespiti. Tiranlar halk onlara itaat ettiği süreyle güçlüdür. Kur'an'daki müstazaf müstekbir ayrımıyla birebir örtüşür bu. Yani insanlar bazen arkadaşlar Müslüman olsun gayrimüslim olsun güzel sözleri, çünkü Kur'an der ki sözün hepsini dinleriz, en güzelini alırız. Bu Kur'an'la uyumlu sözlerdir. İnsanlar sadece Müslümanlar doğruyu yakalamış, sadece Kur'an doğruyu yakalamış değildir. İnsanlar içerisinde doğruyu yakalamış olanlar vardır. Adı Müslüman olmasa bile. Sadece zorla değil, alışkanlıkla, korkuyla, çıkarla bu sürdürülür. İki, Antonio Gramsci, hegemonya Gramsci'ye göre iktidar, salt baskıyla değil, kültürel ve dinsel hegemonya ile kurulur. Ruhban sınıfı tam da bu hegemonya aygıtıdır. Bunu ruhban sınıfının çok önemli rolü vardır bunda. Beş, çağdaş düşünürler, sorumluluk kaçışı. Hannah Arendt, kötülüğün sıradan, sıradanlığı. Arendt, Nazi bürokratlarını incelerken şunu görür ve söyler. En büyük kötülükler düşünmeyi reddeden sıradan insanlar tarafından işlenir. Ya, ya Hitler'in o mitinginin internette fotoğrafını bulun bakın. Seçimle gelmiştir. Hitler seçimle gelmiştir biliyor musunuz? Biraz subaydır kendisi. Seçimle gelmiştir. <laughs> İnsanlar seçmiş onu yani. İnsanların rızasıyla gelmiştir. Bu Sebe otuz üçteki tabloyla örtüşür. Emir aldık. Herkes öyle yapıyordu. Biz küçük insanlardık, zayıf insanlardık. Kur'an bu savunmayı iptal eder, reddeder. Zygmunt Bauman, Bauman'a göre modern kötülük parçalanmış sorumluluk. Ben sadece görevimi yaptım mantığıdır. Kur'an ise sorumluluğu parçalanamaz bir bütün olarak kabul eder. altı. Sebe otuz üçte geçen aglal. Geleneksel meallerde çoğunlukla demir halkalar, zincirler şeklinde maddi bir işkence aracı gibi çevrilir Türkçe'ye. Ya Allah'a yakışır mı? Allah bir despot mudur, bir tiran mıdır? Zincire vuracak, demir zincire işte duvara çivileyecek onu. Oysa Kur'an'ın bütüncül dili içinde aglal yalnızca fiziksel bir bağlama değil, ahlaki ve toplumsal bir utanç yüküne işaret eder. Ali İmran'daki gulul, yüz altmış birdeki Ali İmran, Ali İmran yüz altmış birdeki gulul, kamu malı yolsuzluğunun çoğul halidir. Bu halkalar müstekbirlerin ve onlara rıza üretenlerin boynuna geçirilir. Toplumdan çaldıkları hakların, haklarının gasp ettikleri emeklerin, susturdukları vicdanların, bir delikanlının yerine koydukları kendi partidaşının İşe ömür boyu o delikanlının, çalışkan delikanlının yerine maaş alan partidaşının vebalini, o, o delikanlının dışladıkları delikanlının vebali vicdanların somutlaşmış ağırlığıdır. Boyuna takılması tesadüf değildir. Çünkü boyun insanın hem izzetinin hem de baş eğmemesinin merkezidir. Dünyada başkasının sırtına basarak dik tutulan boyunlar, ahirette artık saklanamayan bir, saklanamayan bir ayıp ve sorumluluk nişanı taşır. Çaldıkları boynuna dolanır, vebal boynuna dolanır. O utançla ebediyen yaşarlar cehennemde. Ağlal burada demirden çok daha ağırdır. Zira bu halka inkar edilemeyen bir hakikat gibi ne çıkarılabilir ne de inkar edilebilir. Cehennemdeki azap ateşten önce bu utancın ifşasıyla başlar. Sonuç, Kur'an'a göre kim masum değildir? Kimler masum değildir? Kur'an'a göre masum olmayanlar zulmeden yöneticiler başta. Onları alkışlayanlar, destek olanlar, oy verenler, onlar için onların zulmünü hikmet diye yayan ruhbanlar, din adamları, din alimleri, e, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyenler, cehennem sadece firavunlara değil, firavunu ayakta tutanlara da vaat edilmiştir. Son cümle manifesto tadında. Kur'an'da cehennem sadece zulmedenlerin değil, zulmü normalleştirenlerin, meşrulaştıranların ve ona razı olanların ortak kaderidir. Ortak kaderidir ona razı olanların. Razı olmayacaksın arkadaş. İslam'da başkaldırı kültürünü işlediğim sohbete bakın. Kur'an'da. Kur'an'da yani İslam'da derken ya İslam'ı bozmuşlar yani. Onun için Kur'an diyoruz yani biz. Efendim bu zulme rıza üreten belanlar bundan çok rahatsız oluyorlar. FETÖ diyordu ki FETÖ FETÖ. Bir de Kur'an sapıkları çıktı. Kur'an yeter diyenler çıktı. Hepsi söylüyor. Sadece FETÖ değil. Hepsi bu konuda birleşiyorlar. Kur'an deyince heyheyleri tepelerine çıkıyor. Çünkü Kur'an uydurdukları sahte dini deşifre ediyor. Bir arkadaş agnostik olmuş, ateist olmuş. Bak dedim sen bunu niye niye kızarak bu, bu sisteme, bu iktidara kızarak ateist olan binlerce, milyonlarca genç var biliyor musunuz? Farkında mısınız? Bir araştırma yapalım mı? Ey iktidar sahipleri. Ne kadar ateist ürettiniz? Bunun farkında mısınız? Bir araştırma yaptınız mı? Her gün seçimlerde oyumuz ne kadar diye araştırma yapıyorsunuz. Bunu niye araştırmıyorsunuz? İktidar devri saltanatınızda kaç milyon genç ateist oldu, deist oldu, agnostik oldu? Bunu araştırmaya değmez mi? Eskiden, eskiden biz ateistlerin ismini beş tane ateist vardı Türkiye'de, başka yoktu. Tek tek isimlerini bilirdik. Aziz Nesin, Refik Erduran, Murat Belge, ondan sonra o ne Mehmet Altan, Ahmet Altan, Çetin Altan. Beş taneydi, altı taneydi. Şimdi beş milyon, on beş milyon, otuz milyon diyenler var. Ateist ve deist. Neden? Niye ateist oldunuz kardeş dedim.
Ben bu, ben bu Müslümanlar Müslümansa ben değilim dedi. Bak dedim, sen var ya, sen bu münafıkların ekmeğine yağ sürüyorsun. Bunlar zaten bu muhafazakar münafıklar var ya, o sokaktaki aptallar. Mikrofon tutulduğunda işte konuşan adamlar görüyorsunuz. Onların ekmeğine yağ sürüyorsun. Niye dedi? Çünkü onlar, ta işte bunlar kafirler, bunlar din, dinsiz, zındıklar. Tabii ki bizi kötüleyecekler diyor. Bak dedim, en büyük başkaldırı bayrağını sen Kur'an'dan temin edersin. Sen Kur'an'dan niye kaçıyorsun? Elimizde biz tek kılıç, Allah'ın kılıcı, Allah'ın sözü, Allah'ın kelamıdır. Bizim kılıçla, silahla, silahla işimiz yok. Biz bunlara Kur'an'la karşı duracağız. Çünkü en çok Kur'an'dan korkuyorlar. Vallahi ateist, deist de çoğalması onların işine geliyor. Seviniyorlar çünkü ülkeyi ikiye bölüyorlar. Karşı taraf bizim taraf diye konsolide ediyorlar adamlarını ve iktidarların en hoşuna giden şey budur. Sizin ateist ve deist olmanızı istiyorlar. Onun için değerli kardeşlerim, ama bu naçiz kardeşim, kellem gitse Kur'an anlatmaya devam edeceğim. Çünkü kurtuluş oradadır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.